Yapıyorum.
Neden hep bir son var? Kimse mutlu değil. Kimse gülmüyordu. Kimse bilmiyordu.
Kimse bilmiyordu.
Kimse sevmiyordu ya da ben bilmiyordum. Bir türlü ölmüyordu. Anladığım kadarıyla benimle bir derdi var. Yüzleşmek istemiştin, karşındaki benim ah.
İşte karşındaki benim o.
Madem başka biri vardı, neden bu saklambaç?
Madem başka biri var.
Kala kaldım arkanda. Kala kaldım arkanda. Kala kaldım arkanda. Madem başka biri vardı, neden bu saklambaç?
Madem başka biri vardı.
Kala kaldım arkanda.
Buradaki verse güzel.
Kala kaldım arkanda. Hep sana gerçeği anlattım. Bana inanacaksan hepsini senle
Sen hepsini senle
Abi peki şey diyeceğim.
aldattım.
aldattım.
Kala kaldım arkanda.
Hoş misin?
Ara ara bunu açıp dinletebiliyor musun?
Hep sana gerçeği anlattım.
Ne yapabiliyor muyum?
Mesela ara ara mesela o zaman. Ha, okey.
Yok yok.
Senle aldattım.
Okey.
Kala kaldım arkanda. Hep sana gerçeği anlattım. Ah tanrım, yeterince yalanlara katlandım. Niye hepsi vurdu?
Burada bana onlar gibi davranmaya gönderme vardı bak Muro.
Niye hepsi vurdu arkamdan?
Ben yayının sesini duymuyorum.
Sahtelerin hepsi geldi arda arda. Korkmadım hiç ben en dibe batmaktan. Merak etme sana.